Merhaba arkadaşlar, yeni bir kitap tanıtımıyla sizlerleyiz. Bu kitabımız K P S S'ye hazırlananlar için e, Genel Kültür Sen Bilirsin adlı kitabımız. E, genel kültür dersleri tarih, coğrafya, anayasadan oluşmaktadır. Benim hocam yayınlarından çıktı. Ramazan Yetkin öncülüğünde hazırlanan, e, tarih kısmını Ramazan Yetkin'in hazırladığı e, bir kitap. E, içerik olarak anayasa, coğrafya, tarih gibi konuları içeriyor. Soru cevap şeklinde arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi işte Kütahya Savaşı, Eskişehir Kütahya Savaşı hemen bu şekilde cevaplıyor. E, tarihte ve coğrafyada e, ders tekrarı niteliğinde çalışılması güzel olan, ayrıca tek başınadan ziyade okuyup çalışabilirsiniz birkaç defa. Bunu şu şekilde iki üç kişilik veya işte iki kişi veya daha böyle grup halinde çalışan varsa, sınıfı veya kütüphanedeki grubu olan arkadaşlar varsa onlar birbirlerine sorarak yaparlarsa daha kalıcı oluyor. Ufak böyle esprili cezalar, mesela tintirik veya kulak çekme gibi, değişik işte çay ısmarlama gibi, beş soruyu bilemeyen, ilk on soruyu bilemeyen işte şey ısmarlama gibi böyle bir şekilde de çalışırsanız inanın çok kalıcı oluyor. Ezberden ziyade beyinde daha kalıcı olduğu için soru kaçırmanızı, yani soru kaçmaz arkadaşlar. Konuyu bildikten sonra soruları tutturan kitaplar deniliyor ya, işte soruyu tutturan kişi olursunuz o zaman da. Bu kitap bu şekilde çalışılması benim tavsiyem. Ama öncelikle herkes bir kere iki kere okuyup arkadaşları arasında böyle değiştirip daha sonra da işte birbirinizi test etme amacıyla soruyu sorup aşağıdaki cevabı sizin söylemeniz çok mantıklı olur. Faydalı olacağını düşündüğüm bir kitap. otuz lira dediğim gibi. Şöyle göstereyim. Bir el, bir karış büyüklüğünde, yani büyük bir kitap gibi beklemeyin ama güzel, şöyle renkli hazırlanmış. Yani içerik olarak da, görsel olarak da güzel. Sayfası üç yüz yirmi sayfa. Ben beğendim arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Sen bilirsin Ramazan Yetkin e, ve diğer benim hocam hocaların hazırladığı bir kitap. Soru cevap. Bu şekilde iki bin yirmi baskısı güncelliyorlar arkadaşlar. E, bunun diğer yıllarda da yine hemen hemen aynı olacaktır. Çünkü değişiklik olmadığı sürece aynı kitaplar oluyor. Konularımız aynı. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup arkadaşlarınıza tavsiye etmenizi istiyorum. Daha çok aboneler arttıkça bakın gördüğünüz gibi devamlı farklı farklı kitaplar incelemeye başladım. Ee, aboneler arttıkça sizlere bütün kitapları inceleyip e, bildireceğim. İstediğiniz, e, incelenmesini istediğiniz kitapları da yorum olarak yazarsanız sevinirim. Hoşça kalın.